Herkese selam değerli dostlarım. Öncelikle kitap imza günüme katılan, beni orada yalnız bırakmayan değerli dostlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum. İnşallah kısa zaman içerisinde Ankara'da da bir buluşma düzenlemek istiyorum. 30 Kasım Cumartesi günü Ankaralı takipçilerimle bir buluşma ayarlayabiliriz. Ankara'da yaşayan takipçilerim 30 Kasım tarihi sizin için uygunsa bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Dünkü alsat videomda, dün değil, dünden önceki alsat videomda bazı eleştiriler aldım. Yani milyonlarca kişinin bu işi yaparak para kazandığı söyleniyor. O milyonlarca kişi ben hiç rastlamadım açıkçası. Yüzlerce kişi belki olabilir, elbette vardır. Sadece alsat yaparak geçimini temin edenler vardır ama bana milyonlarca denilen rakam biraz abartı geldi. Yüzlerce olabilir. Ben çünkü kendi etrafımda ben bu kadar zamandır bu işi yapıyorum. Böyle birini tanımadım. O yüzden de bana milyonlarca rakamı çok inandırıcı gelmedi. O yüzden de alsat yapacaksanız çok büyük sermayeler ile bu işe girmeyiniz. Sonucu %99 hüsran olacaktır. Sizin o kazanan %1'lik dilime girme şansınız çok çok düşük ama küçük meblağlarla denemeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi herkesin yoğurt yiyişi farklı. Ben burada kimseye şöyle yapın böyle yapın demiyorum zaten. Sonuçta kararı siz veriyorsunuz. Sizin bileceğiniz iş. Bir de katıl üyeliği ile ilgili de bilgi vermek istiyorum. Katıl üyeliği daha profesyonel yatırımcılar için. Yani elimde benim abi 200 bin lira, 300 bin lira, 400 bin lira meblağ var. Ben bir şeyler yapmak istiyorum diyenler katıl üyesi olup benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımın bilgisine ulaşabilirsiniz. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece bir yol göstericiyim, bir rehberim. Zaten katıl üyeliğinin de bana maddi anlamda öyle bir getirisi yok. Yani o çok cüzi bir ücret. Sadece sizden talep geldiği için ben katıl üyeliğini açtım. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Bugün yatırım ve risk dengesini konuşmak istiyorum. Şunu fark etmişsinizdir. Biz bu topraklarda, bu coğrafyada yaşayan toplum hiçbir zaman tam olarak çok ileri bir mertebeye erişemedik ama çok fazla geride gitmedik. Hani Afrika'daki neredeyse hemen bütün ülkelerden daha ileri bir seviyedeyiz ama hiçbir zaman da işte Avrupa'dır, Japonya'dır, Kore'dir o seviyelere de ulaşamadık. Böyle ortalarda sürekli <laughs> gezinen bir toplum olduk. Niye böyleyiz? Aslında bu biraz da bizim zihnimize işlenen kodlardan ileri geliyor. İşte ne deniyor? Çok çalışırsan çok para kazanırsın. Tabii çok çalışmak gerekiyor ama çok çalışmak sizi zengin etmez. Öyle olsaydı fabrikada çalışan işçilerin çok zengin olması gerekirdi. Ya da daha başka bir örnek vereyim. Özel hastanede çalışan Cerrahlar, operatör doktorlar. Çok zengin olmaları gerekirdi. Ha, doktorlar tabii ki yaşam standardı olarak üst seviye bir standart sürüyorlar ama böyle bir çok büyük bir iş insanı olmuş bir doktor da ben tanımıyorum. Bırakın doktorları, üniversite mezunu bile olmayan o hastanenin sahipleri aslında asıl parayı kazanıyor. Mesela bir örnek vereceğim. Bunu çok önceden okuduğum bir haber aklıma geldi 10-15 sene önce. Oradan bu örneği vermek istiyorum. İstanbul'da yaşıyorken bazen ben de götürüyordum çocuklarımı. Memorial Hastanesi var. Memorial Hastanesi'nin sahibi kim? Onu bir araştırın. A101'in sahibi, English Home'un sahibi. Yani şunu demek istiyorum. Aşırı çalışarak standart üstü bir yaşama ulaşılabilir. İşte ben çağrı merkezinde çalışıyorken haftada 6 gün, günde 15 saat çalışan Muhammed diye bir arkadaşım vardı. Fazla mesai ücretleri falan onları da katınca benim kazandığımın 2 misli kazanıyordu. Ama şimdi bir bakın, hani o mu <laughs> daha bir finansal, o hala çalışıyor. Ben finansal özgürlüğümü yakalamışım. Demek istediğim şu. Şöyle bir etrafınıza bakarsanız çevrenizdeki zengin kişilerin çok çalışarak değil, gözünü karartarak zengin olduğunu görürsünüz. Adam gözünü karartıyor ve öyle bir yatırım yapıyor ki sen onu yapmaya cesaret edemiyorsun. Çünkü bize okulda öğretilen bu, okulda verilen eğitim bu. Bize okulda korkak olmayı öğretiyorlar. İşte dersine güzelce çalış, üniversitede iyi bir bölümü tuttur. Sonra işte iyi bir maaşlı bir işte çalışır, güzel yaşarsın. Bu yanlış bir şey değil. Hani sadece bu video ile değerlendirmeyin. Benim geçmiş videolarıma da bakın. Maaşlı çalışmak yanlış bir durum değil. Ama 40 sene çalışmak <laughs> yanlış. Ama gözünüzü karartın derken de şunu kastetmiyorum. Gidin evinizi satın. <laughs> Evinizi satıp gidip X hissesi alın. Böyle bir yatırımdan bahsetmiyorum. Bu ekstrem bir risk. Ben hayatım boyunca risk almadım mı? Aldım. Kendi işimi yapmayı denedim. Batırdığım <laughs> zamanlar oldu. Dolandırıldığım zamanlar oldu. Ama hepsi tekrardan benim küllerimden doğmama vesile oldu. Şöyle düşünün değerli dostlarım. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz. Bakın mesela bir çocuğu düşünün. Sıcak yanan sobaya çocuk gider elini değdirir. Niye değdirir? Çünkü geçmişi yok. Ya da sen çocuğun elinden tutmazsan küçük çocuğun yolda çıkar böyle paldır küldür karşıdan karşıya geçmeye çalışır. Hiç araba falan geliyor mu bakmaz. Bunlara dikkat etmez. Çünkü geçmişi yok. Eğer bizim de böyle bir sağlam geçmişimiz yoksa Hani geleceğimizi inşa edemeyiz. Benim o geçmişte yaşadığım o sıkıntılar benim için çok iyi bir rehber oldu şu anki hayatımda. Ben maaşlı olarak da çalıştım. Ticari olarak kendi işimi de yapmayı denedim. Ve bu YouTube kanalı da zaten bu tecrübelerle kuruldu. Ben standart yaşayan bir insan olsaydım, 25 senedir aynı işi yapan, böyle biri olsaydım ben bu YouTube kanalında ne anlatacaktım? Bir şey anlatamazdım doğru dürüst. Mesela ben bu yurt dışı vize takip işlemleri de yapmıştım. Çok fazla talep var Türkiye'den, yani yurt dışında yaşamak için, ama böyle çok Fransa'da çok çevresi olan bir insan olduğum için bir o kadar da inanır mısınız? Özellikle Fransa'da 50 yaş üstü kesim çok fazla Türkiye'ye gelip burada yatırım yapmayı, burada yaşamayı istiyor. Ben onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu da bir risk. Yani yurt dışına gidip orada bir yaşam kurmak da bir risk. Oradan buraya gelmek de bir risk. Şimdi burada asıl önemli olan güvenli şekilde risk almak. Yani aşırı güvenli olmak isterseniz zaten fazla para kazanamazsınız. O yüzden güven olgusunu biraz düşürmeniz gerekiyor para kazanmak için. Şimdi bir örnek vereceğim ben. Atıyorum cebimde benim 100 bin lira param var. Yani güvenli risk nasıl alınır? Buna örnek veriyorum. 100 bin liramla ben X hissesini aldım diyelim. Şimdi peki bu hisse çok sert bir düşüş yaşarsa ne yapacaksın? İşte bu yüzden şuna dikkat ediniz değerli dostlarım. Hangi yatırımı yapıyorsanız bu Bitcoin de olabilir, X hissesi de olabilir. Son 5 senede nasıl bir geçmişi var? Buna bir bakın. Ben burada sadece örnek olarak aldım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Böyle bilinen, herkesin tercih ettiği bir hisse olduğu için Ford Oto'yu örnek aldım mesela. Son 5 senesine baktığımız zaman bu hisse 4 Ağustos 2023 tarihinde 956 liraymış. Şimdi sen gittin tam o tarihte bunu aldın. Bastın 100 bin liralık aldın. Aradan geçiyor 2,5 ay sonra. Bakın 29 Aralık 2023 tarihinde 739 liraya düşmüş. Yani 2,5 ayda %23 değer kaybetmiş. Sen bunu kaldırabilecek misin? Bu soruyu kendine bir sorman gerekiyor. Ama bakın 3 ay sonra 5 Nisan 2024 tarihinde de tekrardan 1219 liraya yükselmiş. Ama 4 ay sonra <laughs> yani 9 Ağustos 2024 tarihinde tekrardan 869 liraya düşmüş. Bu sefer de 4 ay içerisinde %30 değer kaybetmiş. Benim için de aynısı geçerli. Dün işte Bitcoin aldım. 3 milyon 300 bin liraydı herhalde. Bugün kaç? 3 milyon 200 mü? 3, öyle bir şeylere düşmüş. Yani ben bunu kaldırabilirim ama sen bunu kaldırabilir misin? Bu soruyu bir kendine sorman gerekiyor. Yani yaptığın şu yatırıma bir bak.
Geçmişine bir bak. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz derken bunu kastediyorum. Sonra ne yapacağına karar ver. Bir de güvenli risk almanın ikinci bir yolu da işe ufaktan başlamaktır. Ben bu YouTube kanalımı ilk açacağım zaman fotoğrafçı bir arkadaşım var. Ona dedim ki bana dedim çok kalite böyle pahalı bir kamera almak istiyorum. Ne önerirsin? O da dedi ki ne yapacaksın? Dedim YouTube videosu çekeceğim. Dedi sen dedi ne malum dedi başarılı olacağın. Önce dedi elindeki bir telefonla başla. Ha, başarılı olursan dedi daha kaliteli bir şeyler alırsın. Dediği gibi de oldu. Yani iyi ki de ilk başlarken öyle çok pahalı bir alet almamışım. Siz de ilk başlayacağınız zaman yani tutup elinizde avucunuzda ne varsa herhangi bir varlığa yatırmayın. Yani bu cahil cesaretidir. Tutabilir de tutmayabilir de. Ha, tutabilir de. Tutturan var mı? Var. Ama mutlaka geride bir B planınızın olması gerekiyor. Mesela ben tek düze yaşamayı pek sevmeyen birisiyim. Hayatımda sürekli heyecan olsun diyen birisiyim. O yüzden de çok fazla iş değiştirdim bu zamana kadar. 15-20 tane farklı işte çalıştım. Kendi işimi yaptığım zamanlarda dahil. Dediğim gibi iyi paralar kazandığım zamanlar da oldu. Dolandırıldığım zamanlar da oldu. Ama hiçbirisi için de pişman değilim. Hepsi çok değerli tecrübelerdi. Şimdi bazı birkaç güncel bilgi paylaşayım. Ereğli Demir Çelik bugün sermaye artırımına gidiyor. 100 lotunuz 200 lot olacak. <laughs> Niye böyle oldu diye şaşırmayın. Bir de piyasada çok fazla sahte dolar olduğu söyleniyor. Kağıt dolarlara dikkat edin. Sakın sakın. Çok dikkatli olun. Mümkünse hatta kağıt dolarla işlem yapmayın bu ara. JP Morgan CEO'su Mr. Dimon gelecek neslin haftada 3,5 gün çalışıp 100 yaşına kadar da yaşayacağını söylemiş. Ben bunu bir tık daha ileri götürüyorum. Önümüzdeki yıllarda belki 30-40 sene sonra insan ömrünün 200 seneye çıkabileceğini, haftalık çalışma saatinin de 3 güne düşeceğini düşünüyorum diyeyim. Çünkü tıp dünyasında inanılmaz gelişmeler var. Bir de bu yapay zekanın devreye girmesiyle çalışma saatlerimiz çok azalacak. Daha fazla boş zamana sahip olacağız önümüzdeki uzun dönemde. Hani ben belki görmem ama daha genç takipçilerim <laughs> görebilir, yaşayabilir bunu. Özsu Balık'ta %100 bedelsiz sermaye artırım kararı almış. Bu hisseye sahip olanlar da şaşırmasınlar. Hisse, başka da bir şey yok. Bu kadar anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.